Evet, selamlar, saygılar. Bugün biraz farklı bir video çekelim. Farklıdan kastım köye gideceğim. Köye giderken yolculuğumuzu çekmiş olalım. Şu anda Çöşlük Mahallesi'ndeyiz. Sağımız solumuz rezerv alan. Zaten kapatılmış. Halihazırda inşaat çalışmaları var. Görüyorsunuz. Karşıda rezerv, sağ tarafta rezerv. Kimi özel sektörde, kimi emlak konutta, kimi TOKİ'de. Bulgurlu köyüne gideceğiz. Şimdi buradan Çöşlük'ten çıkacağız. Çevre yoluna gireceğiz. Malet vardı, Malet. <coughs> Hatırlayanlar olacaktır. Malet'in yanından köye giriş yapacağız. <coughs> Köyden su doldurmaya gidiyorum. Damacanalarımıza su dolduracağız. Malatya'da normalde musluk suları içilir. Bunu biliyorsunuzdur. Fakat depremden sonra tabii ki bazen bazı şeyler oldu, sorunlar oldu. Uzun zamandır musluk suyunu kullanmıyoruz. Karşısı Yıldıztepe. Abi araç arıza yapmış, yüklüyorlar. Allah kolaylık versin. Abicim bir şerit seçebilirsin kendine. 3 şerit de boş. Neredeyse bana çarpıyor.
Sağ taraf Venk. Burada bayağı bir yerleşim alanı oldu. Burada sağ tarafımızda Yimpaş vardı eskiden. Uzun süre kapandıktan sonra bina uzun süre bekledi. Şimdi Malatya City Outlet AVM diye <coughs> hizmeti açtılar. Güzel butik bir AVM oldu. Bu taraftaki insanlar da zaten fazlasıyla rağbet gösteriyor. Şöyle sağ tarafımızda göreceksiniz. Çupra. Esenlik Malatya City AVM'ydi. Esenlik açılıyormuş. AVM'nin içine. Kırmızı yandı. Sağ taraf Altın Yunus Restoran. Malatya'nın en eski restoranlarından bir tanesi. Orayı da bilenler vardır mutlaka. <clears throat> Özür dilerim. Şurada bir dolmuş bir aksiyon içinde ama o galiba arıza mı yapmış?
Sol tarafımız Mişmiş Park, fuar alanı, Orduzu Tabiat Parkı. Solda gördüğünüz bina yeni polis evi. Depremden sonra yapılan yeni polis evi. Karşıda gördüğünüz TOKİ'ler de depremden sonra yapıldı. Bu civara, bu Orduzu'nun tepelerine hemen hemen hepsine TOKİ yaptılar şu anda. Sol tarafımız Kredi Yurtlar Kurumu, öğrenci yurtları. Depremden önce de vardı bunlar. Zaten depremde o süreçte Malatya'ya gelen görevlilerin hepsi burada kaldı, konakladı. Askeri personel, sağlık personeli, polis. Şimdi Malet Kavşağı'na geldik. Buradan sola köy yoluna gireceğiz. Görmek istediğiniz, merak ettiğiniz köyler de olursa yazabilirsiniz. Ben de imkan ve zaman buldukça gitmeye çalışırım. Çünkü artık böyle biraz merak edilen yerler üzerinden gitsek daha iyi olur gibi geliyor.
Rezidans projesi vardı burada. Nasip'te konteyner kent varmış. Burası konteyner kent oldu. Malet de sol tarafımızda zaten. Sol tarafta konteyner kenti görüyorsunuz. Bu şekilde büyük konteyner kent Malatya'da yani bayağı var. Belki 30-40 tane vardır. Tam sayısını bilmiyorum. Yalan da söylemiş olmayayım ama tahminimce öyle. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yapılmış bu konteyner kent. Sol taraf kesim alanı. Bulgurlu'nun başlangıcı burası işte. Buradan başlıyor. Bulgurlu, Karaköy, Göller, Taşolar. Bu civardaki köyler. Malatya'nın efsane belediye başkanı Şehit Hamit Fendoğlu'nun mezarı da burada. Karşıda küçük bir Türk bayrağı görünüyor. Tepedeki değil de evin hemen arkasında. Şuradan şöyle durayım da göstereyim ne tarafa düştüğünü. Şöyle, bakın şurada bir Türk bayrağı görünüyor. Orası efsane belediye başkanımız Hamit Fendoğlu'nun mezarlığı. Biliyorsunuz bir suikastle hayatına son vermişler. Kendisi sanırım gelini ve torunlarıyla beraber çok acı bir durum. Ülkenin karanlık tarihlerinden biri de budur.
Bizim bahçede bu karşıdan hafif taşlı bir yol var. Oradan dümdüz gittiğimiz zaman bizim bahçeye doğru gideriz. Ben şimdi bahçeye gitmeyeceğim. Köye gideceğim. Çeşmeye gideceğim. O yüzden düz devam ediyorum. Sağımız solumuz kayısı bahçesi. Baharda burası bembeyaz olur. Çok güzel olur. İnşallah o zamanlarda da yine gelir görüntü alırız. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani Nisan'dan sonra tahminimce tomurcuklanma, Mayıs'ta çiçeklenme, Haziran'da da zaten kayısı oluyor. Bu alan Muşluların zamanında Muş'tan gelip burada işte arazi alıp yerleşen Muşlu arkadaşlarımızın. Onlar da buraya yerleştiler. Çok da güzel yaptılar, ağaçlandırdılar, camilerini yaptılar. Evlerinin bahçeleri var. Çok güzel bir yer oldu burası. Şurada bir alan var. Köyümüzün iki tane büyük okulu var taşımalı. Çevre köylerden de öğrenciler geliyor. Buradan görebilir miyiz bilmiyorum ama. Sol taraf köyün mezarlığı. Dedem de benim burada yatıyor. Onun babası da burada yatıyor. Allah rahmet eylesin. Hepsini birer Fatiha okuyalım.
Şimdi buradan sol tarafa gidersek Karakaş ve göllere gidiyor. Dediğim gibi ben sağdan Bulgurlu'nun merkezine gidiyorum. Bulgurlu merkezi burası işte. Karşıda gördüğünüz caminin bulunduğu alan köyün merkezi meydanı. Köylerde zaten merkezde bir cami olur veya bir bakkal olur. Köyün kıraathanesi orada olabilir. Şu anda Bulgurlu köyündeyiz. Kerpiç bir ev var burada. Sağda da taş cami var. Arkamda bir araç var. Ona bir yol vereyim şöyle gitsin. Çeşmemiz burası, bu sağ taraf. Ben şöyle hafiften bir köyde tur atayım. Birkaç bir şeye bakalım. Dönüp gelip suyu dolduralım. Zaten şu köşede son buluyor. Şöyle bakın. Kerpiç evler mevcut burada. Balkonda uçtu uçacak gibi görünüyor ama hadi hayırlısı. Ha şöyle okulun oradan dönelim. Bahsettiğim okul burası. İki tane karşıda gördüğünüz gibi büyük bina var. Şuradan döneyim ben böyle. Köyümüzden görüntü almış olduk. Şuraları da görüntüleyelim. Buradan inebilir miyiz? Deneyelim. Aynı yerden dönmemiş oluruz. Evet, şöyle döndük. Çeşmenin oraya buradan çıkarız diye tahmin ediyorum. Buradaki buz kayar. Arabayı bir salalım gitsin.
Malatya Bulgurlu köyünden görüntüler bu şekilde. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ben de suları doldurmaya başlayayım. Çeşmeye geldik.